O nedenle arkadaşlar size en doğrusunu e, bulmaya çalışıyoruz inşallah. Evet. Şahin hocamız gelecek şimdi arkadaşlar. Ee, o nedenle arkadaşlar biz mümkün olduğu kadar kendimizi e, sakin alalım. E, mümkün olduğu kadar bekleme içerisinde kalalım. Sizler için en doğru kararı zaten biz e, gerçekleştireceğiz. Evet. E, dolayısıyla bizim buraya sizi öğrencilerimizi aldığımız zaman arkadaşlar bir de bu işi... Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Doğan Hocam. Özür diliyorum gecikme için.
Hocam yok, estağfurullah hocam, olur mu öyle şey? Biz özür dileriz. Esas biz e, cep telefonunda bilgisini vermemiz gerekiyordu size.
Evet.
E, hoş geldiniz hocam, e, maşallah.
Estağfurullah, estağfurullah. Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. E, hocam e, bu işte biliyorsunuz kariyer merkezi üzerinden e, öğrencilerimizle buluşma etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle davetimizi nazikçe kabul ettiniz. E, bunun için çok teşekkür ederiz öncelikli olarak. E, ben direkt sözü size bırakıyorum hocam. E, nasılsınız, ne yapıyorsunuz, keyfiniz nasıl?
Eyvallah.
Buyurun hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle böyle bir organizasyonla bizi öğrencilerimizle buluşturduğunuz için e, üniversitemiz Kariyer Merkezi'ne, tabii müdürü olarak sizin şahsınızda teşekkürü e, evvela bir borç olarak önden e, ifade etmek gerekir.
Estağfurullah hocam.
E, diğer canlı yayınları da e, izlemiş birisi olarak söylüyorum. E, gayet faydalı olduğunu, e, öğrencilerimizin e, önemli sorularını bu canlı yayınlarda cevap bulduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tekraren e, teşekkür ediyorum. E, biz iyiyiz çok şükür.
Biz teşekkür ederiz hocam.
E, iyi olmaya çalışıyoruz. E, bu süreçte malum. E, siz de iyi görünüyorsunuz maşallah.
Hocam, ay, <laughs> eyvallah hocam, çok teşekkür ederiz.
Her zamanki gibi enerjik ve dinamik.
Çok sağ olun hocam. Ee, böyle dinamik hocalarımızın karşısında biz de performansımızı arttırmaya çalışıyoruz.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Buyurun hocam. Ee, hocam pandemide ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ee, e, yani, yani büyük bir sıkıntı içerisindeyiz aslında. Böyle biraz e, uzak kaldık öğrencilerimizle. E, acaba sizin durum nedir? Siz ne yapıyorsunuz? E, bizi, bir de sizin ben çok yoğun performanslı, böyle hızlı bir e, karakteriniz olduğunu da biliyorum. E, nasıl gidiyor acaba bu dönem hocam?
Eyvallah. E, valla bireysel olarak e, üç aşağı beş yukarı hepimiz aynı durumdayız. E, malum süreç bir e, kimsenin öngöremediği, e, belki beklemediği bir e, sıkıntının içerisine girmiş olduk.
Evet.
Bu süreçte tabii yapabileceğimiz e, şeyler aslında devletimizin e, ilgili kurumları bu anlamda çok başarılı çalışmalar e, yürütüyorlar.
Evet hocam.
Biz de onların tavsiyelerine e, uyarak ki e, hepimiz, hepimizce malum, herkesçe malum, e, evvela e, izolasyon konusuna çok dikkat ederek bu süreci e, en kısa zamanda salimen atlatabilmek adına gayret gösteriyoruz.
Evet. Evet hocam.
E, çalışmalar hepimizin malumu gerçekten son derece nitelikli bir ekip tarafından ülke genelinde başarılı bir şekilde yürütülüyor. E, son verilerde zaten sürecin artık e, kontrol altına alındığının ve bitime doğru e, bir seyir izlediğini bize ifade ediyor. Bu hepimiz açısından sevindirici.
Evet.
Onun dışında kurumsal anlamda yine e, öğrencilerimiz yok. E, kampüsümüzde, okullarımızda öğrencilerimiz yok ama yine okullarımız açık. E, işimize gidip geliyoruz kontrollü olarak.
Evet.
Mevcut işlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Ama tabii bu arada e, tam bu noktada şunu söylemek lazım. E, öğrenciler olmadan gerçekten kampüsümüz e, bir hayalet şehir gibi oldu.
Değil mi hocam?
Onları özlediğimizi bu vesileyle e, ifade etmekte fayda var. E, bu arada e, bizi şu an takip eden öğrencilerimizi, e, belki mezunlarımızdan bizi takip edenler vardır.
Evet.
Onları hasretle, muhabbetle selamladığımı da peşinen ifade etmek isterim.
Mutlaka.
Hepsine sağlıklı günler diliyorum.
Evet hocam.
Ee, bir onlarla bir an önce de kavuşmak isteğimizi ifade etmek istiyorum burada.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok çok teşekkür ederiz hocam. Ee, gerçekten şimdi e, ben şu anda Kariyer Uygulama Araştırma Merkezi'ndeyim. Buraya gelene kadar şöyle sağa sola bakarak geliyorsunuz işte. Ee, önceden sağa sola bile bakamıyordunuz.
Evet.
Kalabalıktan, öğrencilerden geçemiyordu. Şimdi her yer yeşil ama e, dediğiniz gibi çiçek olayı olmayınca, e, öğrenciler olmayınca yeşilin pek bir anlamı olmuyor gibi hocam.
<laughs>
E, kesinlikle.
Çok doğru, çok doğru.
E, hocam e, peki e, bizim e, teknik birimler olarak e, ve meslek okulu olarak e, biriminizde bu e, biliyorsunuz online bir süreç yaşanıyor. Online dersler süreci yaşanıyor. E, adaptasyonunuzda herhangi bir e, gecikme olmadığını biliyorum. E, bununla ilgili <laughs> konuşmak ister misiniz hocam?
Evet. Tabii ki, tabii ki. E, tam ifade ettiğiniz gibi e, sürece kolayca adapte olabildik. Burada tabii şunu e, Doğan Hocam ifade etmek, e, bir hakkı teslim etmek için gerekli.
Evet. Buyurun hocam.
E, sü- süreç bizim üniversitemizde de gerçekten e, hızlı karar alabilen e, ve esnek biçimde yönetildi ve çok hızlı bir şekilde e, şimdi Türkiye'deki diğer üniversitelerle de işte irtibatımız olan arkadaşlarımız vesaire var.
Evet.
Biz gerçekten çok hızlı bir şekilde inisiyatif alabildik ve e, öncelikle ders notlarımızı sisteme yükleyebilme imkanı verildi.
Evet hocam.
Arkasından da e, canlı e, dersler yapabilme imkanı verildi. Burada tabii şunun da altını çizmek lazım. Hepimiz bu süreçte şahit olduk. Birçok e, enstrüman kullanarak canlı yayınla ders yapılabiliyor Türkiye genelinde şu anda.
Evet hocam.
Ama bizim üniversitemiz gerçekten bu konuda e, Başarılı bir işe imza attı. Bu arada Bilgi İşlem Dairesi'ni de tebrik etmek gerekir.
Kesinlikle hocam.
Sunucu, sunucularının bizim üniversitemizde olduğu, yani görüntü kayıtlarının, ders kayıtlarının başka bir yere gönderilmediği bir sistemi kolayca, hızlıca kurdular. Son derece de başarılı çalışıyor.
Aynen öyle hocam. Evet.
Ben oldukça yoğun canlı ders yaptım.
Evet.
Gayet de güzel, kolay ulaşımı, erişimi, kayıtları.
Çok doğru hocam.
Öğrencilerimize çok memnun geri dönüşler alıyoruz bu anlamda.
Evet hocam. Evet doğru.
Bizim Meslek Yüksekokulu'nda da, teknik bilimlerde de, sosyal bilimlerde de bu anlamda da bir adaptasyon süreci sorunumuz olmadı doğrusu.
Harika.
Ee, yine takip ediyoruz, derslerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Ee, sınav haftasından sonra tabii devam edecek malumunuz.
Evet, evet. Kesinlikle hocam. Ee, zaten rektör hocamızın önderliğinde sağ olsunlar e, Bilgi İşlem Daire Başkanımız ve e, Pe- e, Öğrenci İşleri Daire Başkanımız çok seri bir şekilde hocam bu süreci bize e, hemen sundular. E, iyi oldu. Ya bir de şey çok iyi başladı hocam. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Öncelikle ders notu yükledik dediğiniz gibi. Arkasında asenkron videoları yükledik. Hemen akabinde de canlı derse geçtik.
Evet.
Bence süreci burada çok iyi yönettiğimizi düşünüyorum ben üniversite olarak.
Kesinlikle.
Çok hızlı bir karar alarak hataya düşmedik gibi geliyor. Bilmiyorum siz nasıl değerlendirirsiniz Sayın Hocam?
Evet.
Yani,
Kesinlikle katılıyorum. Burada e, yani e, dediğim gibi yetki paylaşımı, esnek yönetim, yani e, belki sizin e, alanınız e, bu e, <laughs> yönetimle ilgili gerçekten profesyonelce bir e, iş ortaya kondu bizim üniversitemizde bu anlamda.
estağfurullah hocam. Olur mu olur mu hocam?
Rektör hocamızın tanıdığı inisiyatifle tabii bunlar gerçekleşebiliyor.
Evet.
Bunu ifade, altını çizerek ifade etmek lazım. E, çok hızlı bir şekilde gerçekten e, bütün bu altyapı tesis edilmiş oldu. Şu anda bütün e, birimlerimizin, hocalarımızın e, kullanım imkanlarına sunulmuş durumda. Hocalarımızla toplantı yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bölüm başkanlarımızla toplantı yapabiliyoruz. Öğrencilerimizle canlı dersler yapabiliyoruz. E, asenkron videolar dediğiniz gibi sisteme koyabiliyoruz.
Evet.
Son derece e, nitelikli bir çalışma oldu. Ben bunun bu pandemi sürecinin akabinde de e, üniversitemizi için önemli büyük bir kazanım olarak e, yanımızda kalacağını ve sonraki süreçlerde de çok etkin, yoğun e, ve e, faydalı bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum doğrusu.
Kesinlikle hocam aynı fikirdeyim. Ben de aynı fikirdeyim. E, çünkü çok gerçekten çok hızlı bir şekilde kanalize olduğumuz bir teknolojik yapı, altyapısı oluştu. Yani ben ders yaparken yani evet öğrencileri görmeyi çok istiyorum. Yüz yüze olmayı çok istiyoruz ama yani uzaktan da olsa e, onlara yani hani ders anlatma o e, hissiyatını bize verdi bu sistem.
Evet.
O bakımdan çok iyi oldu hocam.
Kesinlikle.
Ben de katılıyorum size. Peki hocam e, teknik bilimlerle alakalı ve yine meslek okuluyla alakalı, sosyal bilimlerle alakalı kısmıyla ilgili de olmak üzere e, staj konusu çok e, gündemde. E, onunla ilgili biraz bilgi verme şansınız var mı hocam? Hemen akabinde de uygulamalı dersleri de belirtebilirsiniz hocam. Buyurun.
Tabii ki memnuniyetle teşekkür ediyorum. Bu e, bize de soru olarak e, gerçekten sıkça e, sorulan sorulardan bir tanesi.
Buyurun hocam.
E, Doğan Hocam, malumunuz üniversite senatomuz e, yirmi ikisinde, yirmi iki Nisan'da toplanarak bir karar aldı.
Hı hı.
E, genel dersler, e, ders uygulamaları, stajları da içeren bir karar. Bu uzaktan eğitim sürecinin tamamını kapsayan bir karardı. Ben bunlar içerisinde özellikle staja değinmek istiyorum. İki husus önemli. E, an itibariyle mezun durumuna gelmiş veya bu dönem sonu itibariyle mezun olabilecek durumda olan öğrencilerimizin eğer stajları hala duruyorsa bu senato kararına göre öğrencilerimiz bu yaz stajından muaf olmuş olacaklar.
Evet hocam.
Yani mezun durumda olan öğrencilerimiz stajdan e, muaf olmuş olacaklar. Meslek Yüksekokulu'nda malumunuz bir tane stajımız var. Yani öğrencilerimiz bunu çoğunlukla birinci sınıfla ikinci sınıf arasındaki yaz tatilinde yapı-, yapıyorlar. Bir kısım öğrencilerimiz de kendi özel şartları veya diğer e, sebepler e, neticesinde bu yaz stajını ikinci sınıfın sonuna bırakmak durumunda kalabiliyorlar. Eğer bu durumda olan öğrencilerimiz varsa bunlar yaz stajından muaf olmuş olacaklar.
Evet.
Onun dışında e, birinci sınıf, ikinci sınıf arasında e, bu dönem, bu yaz döneminde staj yapmak isteyen öğrencilerimiz maalesef staj uygulamamız bu yaz döneminde iptal edilmiş oldu.
Hı hı.
Hem öğrencilerimizin e, sağlığı ön planda gerekçe gösterilerek bu karar alınmış oldu. Ayrıca öğrencilerimiz staj yapacak iş yeri bulmakta, belki seyahat imkanının kısıtlı olması sebepleriyle e, zorlanacaklardı doğrusu bu konuda.
Hı hı.
Dolayısıyla genel staj uygulaması bu yaz itibariyle iptal edilmiş oldu.
Evet hocam.
E, uygulamalı derslerle ilgili de şunu söyleyebilirim. Uygulama dersinin çok özel bir statüsü yoksa eğer, onlar da yine e, diğer derslerimiz gibi uzaktan eğitim kategorisi içerisinde ödevlendirilerek e, sınavları yapılabilecek.
Evet.
Bu e, ödev tabii bir çerçeve kavram. Bunu ifade etmek lazım. Bu bir sunum olabilir, e, açık uçlu sorular olabilir, konu anlatımı tarzı olabilir.
Kesinlikle hocam. Doğru.
Buna nihayetinde ders hocası karar verecek. Ben burada şunun e, hem bilgisini vermek hem de altını çizerek ifade etmek isterim ki öğrencilerimiz bu konuda hiçbir endişe taşımasınlar. Sadece resmi olarak üniversitemizden yapılacak açıklamaları beklesinler ee, ve sadece bu açıklamalara riayet ederek kendileri üzerinde kalan sorumlulukları tamamlamaya çalışsınlar.
Kesinlikle hocam.
Öğrencilerimiz şimdi haklı olarak tabii ki birçok endişe taşıyorlar. İşte e, birçok soru e, henüz bizim tarafımızdan da bilinmeyen, henüz netlik kazanmamış birçok şey soruyorlar.
Çok doğru hocam.
O yüzden rahat olsunlar, rahat olsunlar.
Evet.
E, süreçte bizim e, En çok dikkat ettiğimiz, rektör hocanın da en çok dikkat ettiği e, bir ayrıntı, öğrencilerimizi hiçbir şekilde mağdur etmeyecek biçimde bu süreci yönetip sonlandırmaya çalışacağız. O yüzden öğrencilerimiz rahat olsunlar ve bizden üniversitemiz web sayfasından, e, portal üzerinden yapılacak açıklamaları beklesin ve ona riayet etsinler diyorum.
Kesinlikle. Evet hocam, evet gerçekten çok doğru. Ee, ya üniversitemizle alakalı. Ee, bizim yani e, en, en doğru kararı alacaklarımızı alacağımızdan zaten öğrenci arkadaşlarım şüphesi olmasın. Yani siz de zaten üniversitemizin senatosundaki değerli, değerli hocalarımızdan birisiniz. Ee, ben o konuda o konuda sizin çok doğru bir şekilde zaten e, tüm ekip olarak, yönetim olarak karar alacağınızdan yüzde yüz hiçbir şekilde kuşkum yok çok şükür hocam.
Estağfurullah.
Ee, yani peki hocam öğrenci arkadaşlar tabii ki e, şeyler biraz daha böyle bireysel bakıyorlar olaya.
Teşekkür ediyorum.
E, ödevler çok ağır diyorlar hocam. <laughs>
<laughs>
Ben çok ağır olduğunu çok düşünmüyorum ama <laughs> siz ne dersiniz hocam? <laughs>
Ee, ödevlerle ilgili e, eğer öğrenci arkadaşlarımızın e, bir problem yaşıyorlarsa geri geri dönüş yaparak bize, ders hocasına e, bir şekilde ulaşıp problemlerini e, netleştirmek adına elimizden gelen her şeyi yaparız.
Evet.
E, ama e, tabii ödevlerin ağır olmaması gerekiyor. Bu anlamda e, çünkü süreç zaten bir sıkışık bir takvimle ilerliyor. Öğrenci arkadaşlarımız da her ne kadar e, biz üniversite olarak canlı derslerle vesairelerle bu irtibatı e, sıcak tutmaya çalışmış olsak da belli bir kampüsten, okul ortamından uzaklaşmış olmanın belki bir soğukluğu olabilir. Bunun neticesinde e, ödevler kendilerine zor geliyor olabilir. Biraz e, e, uzun gelebilir, zor gelebilir.
Evet, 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 evet. Evet.
Hep birlikte aşacağız yani, bu problem olacağını zannetmiyorum.
Evet, evet.
E, bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben.
Şimdi şöyle bir durum da oluyor hocam. Öğrenci arkadaşlar sosyal medyayı çok etkin kullanıyorlar. Ee, sosyal medyada da böyle e, böyle birbirlerini etkileyecek e, paylaşımlar yapıyorlar.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla e, bu, bu, bu sıkıntıya sokuyor bir öğrenci arkadaşlar sizin huzurunuzda nacizane önerim.
<laughs> Maalesef. Evet.
Üniversitemizin dışında yapılacak olan hiçbir açıklamaya itibar etmemeleri, e, kendilerini de hocalara mümkün olduğu kadar e, teslim etmelerini, hocaların onlar için en iyisini düşüneceklerine inanmalarını, çok ciddi problemler yaşayacak olurlarsa da e, bizlerle iletişime geçmelerini tavsiye ediyoruz e, diye düşünüyorum.
Kesinlikle. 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 Ben de tam bunu ifade etmeye çalıştım.
Değil mi hocam?
Çünkü biz e, daha yeni e, kendi birimimiz içerisinde bölüm başkanlarımızla, diğer hocalarımızla bir geniş katılımlı bir toplantı gerçekleştirdik.
Aynen öyle hocam. Evet.
Şu anda bizim ifade ettiğimiz öğrencilerimizin rahat edebilmesi, mağdur olmamaları adına biz hangi hassasiyeti taşıyor ve paylaşıyorsak diğer hocalarımız da aynı nokta, noktadalar. O yüzden e, öğrencilerimiz gerçekten rahat olsunlar.
Evet.
Elinden gelenin en iyisini yaparak bu ödev sürecini tamamlamaya çalışsınlar ve e, sizin de ifade ettiğiniz gibi Üniversitemizdeki resmi açıklamaları dışında hiçbir şeye itibar etmesinler.
Evet. Etmesinler. Evet, evet hocam, evet.
Evet, bu süreci birlikte e, salimen tamamlamanın e, gayreti içerisindeyiz açıkçası şu anda hep birlikte.
Evet hocam.
Tekrar o eski, biraz önce sizin de ifade ettiğiniz cıvıltılı kampüs günlerine dönebilmemiz için e, bu bunu böyle yürütmek zorundayız.
Aynen öyle hocam ya, inşallah. O zaman ben sizden bir şey sözü alayım hocam. Şimdi her yer yeşil. Ee, öğrenciler inşallah geldikleri zaman bir sazlı sözlü.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben ben sizin saz konusunda gerçekten çok üstad olduğunuzu biliyorum. Saz yani yani <laughs> değerli arkadaşlar, hocam mükemmeldir saz konusunda.
Yo, estağfurullah, yo.
O nedenle inşallah öğrenci arkadaşlar geldiğinde şu meslek yüksekokulu'nun orada hocam.
<laughs> Yok yok. <laughs>
Ee, <laughs> bir, bir şey yapalım, bir güzellik yapalım inşallah.
İnşallah, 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 inşallah memnuniyetle.
Sayın hocam, değerli zamanınızın e, şey olduğunu, değerli olduğunu biliyorum zamanınızın. O vesileyle ben çok uzatmak da istemiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Öğrenci arkadaşlara son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir hocam?
Ee, öğrenci arkadaşlarımıza e, her şeyden önce e, Sağlık Bakanlığımız koordinesinde yürüyen bu e, pandemiyle mücadele hususlarında e, önerilere e, azami şekilde riayet etmelerini tavsiye ediyorum. Ki sosyal izolasyon ve e, kişisel hijyen bunların en başında geliyor.
Evet hocam.
Artık hepimiz öğrendik.
Evet.
E, sürekli çok güzel bilgilendirmeler var. Her şeyden önce buna dikkat etsinler ki kendileri, aile çevrelerinde herhangi bir e, rahatsızlık, hastalık oluşmasın. Buna dikkat edelim. Onun dışında e, malumunuz işte dört on yedi Mayıs arasında vize sınavları haftasındayız ama uzaktan eğitimle yönetilecek.
Evet, evet.
Öğrencilerimiz ödevlerini alıyorlar bu süreçte. Ellerinden gelenin en iyisini yaparak e, ödevlerini hazırlayıp yine e, portal üzerinden, UZEM portalı üzerinden veya e, hocalarımızın kurumsal e-mail adresleri üzerinden ödevlerini, geri dönüşlerini gerçekleştirsinler.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra da önümüzde işte akademik takvimimizde e, birkaç hafta daha devam edecek ders sürecimiz var ve arkasından büt, e, final ve bütünleme sınavlarımız var.
Evet.
E, final ve bütünleme sınavlarımızın oluş şekli henüz netleşmedi. Bu konuyla da ilgili çok soru geliyor.
Evet hocam. Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda da biraz önce yaptığımız açıklama e, geçerli. Bizden resmi açıklama e, beklesinler.
Evet.
E, yine öğrencilerimizden e, yaz okulu soruları geliyor Doğan Hocam. Bunu da kısaca müsaadenizle ifade etmek isterim.
Evet, evet. Onda ha, evet tabii tabii. Lütfen, lütfen, lütfen hocam. Buyurun, buyurun.
Şimdi e, yaz okulu ile ilgili belki akademik takvim yaz okulunun uygulanmasına müsaade etmeyecek, ona zaman kalmayacak.
Evet.
Ama e, üniversite senatomuzda bununla ilgili de yine e, düşünüldü ve e, bir e, karar alındı.
dört ders sınavları uygulaması olacak. Yani yaz okulunda yaz okuluna katılamayan öğrencilerimiz yaz okulunda alabileceği dört dersin dersi alıp devam kaydını sağlamış olmak kaydıyla sadece sınavlarına girecek ve böylece e, o anlamda da herhangi bir mağduri, mağduriyet yaşamayacaklar.
Müthiş bir şey hocam. Kesinlikle hocam.
E, bunun dışında e, yine şunu da ifade etmek isterim. Öğrencilerimizi ilgilen her, ilgilendiren her türlü e, duyuru üniversitemiz web sayfasında e, çok hızlı bir şekilde yapılmakta.
Tabii ki.
Öğrencilerimizin web sayfalarımızı hem üniversitemizin web sayfasını hem de kendi kayıtlı oldukları okulların bu anlamda bizim e, Meslek Yüksekokulu web sayfalarını e, sıkı bir şekilde takip etmelerini e, ve üniversitemizde kayıtlı e-mail adreslerini e, kontrol etmelerini e, onlara salık veriyorum.
Evet.
E, bunun dışında bütün ayrıntılar zaten üç aşağı beş yukarı açıklanmış durumda.
Evet hocam. Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, gerçekten çok aydınlatıcı olduğunu düşünüyorum ben. Ee, çok sağ olun hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli zamanınızı bizlere ayırdınız. Size hayırlı Ramazanlar diliyorum hocam tekrardan.
Estağfurullah. Eyvallah. Ben de tüm öğren öğrencilerimize ve size
Hocam. Buyurun hocam. Son sözü sizden alayım hocam. <laughs>
e, sesiniz biraz kesildi, o yüzden bir karışıklık oldu.
Estağfurullah hocam.
E,
Son sözünüzü, en son sözü sizden alayım hocam. Buyurun. <laughs>
peki ben de ben de e, size ve tüm öğrencilerimize, bizi takip eden bütün öğrencilerimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. En kısa zamanda yüz yüze görüşmek e, dileği ve ümidiyle hepsini Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalsınlar.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Siz de kendinize çok dikkat edin. Ailenize çok çok selamlar hocam. Hayırlı Ramazanlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Görüşmek üzere hocam.
Bilmukabele. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun hocam. Hoşça kalın hocam. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Siz de hoşça kalın.
Sağ olun hocam. Evet arkadaşlar. E, Sayın hocamızla e, canlı yayınımızı tamamladık. E, şimdi değerli arkadaşlar, e, aşağıdan e, yorumların bazılarını değerlendirme altına da aldım ben. E, yapmış olduğum, ya şimdi bir belli bir e, panik içerisinde olmanızı gayet doğal karşılıyorum. E, belirli bir e, stres ve sıkıntı içerisinde olmanızı da çok doğal karşılıyorum. E, fakat değerli arkadaşlar, sizin sağlığınız gerçekten çok değerli. Bizim için çok değerli. E, dedim ya başlangıçta, belki sizin sağlığınızı sizin düşünmediğiniz kadar çok düşünmek zorundayız biz. O nedenle sizin için en uygun karar zaten alınacak değerli arkadaşlar. E, lütfen hiç birbirinizin kalbini kırmanıza, herhangi bir şekilde birbirinizi üzmenize gerek yok. E, o nedenle e, işte evinde kiradaydık hocam, e, yurt açılacak mı vesaire. Hepsi bunların bir e, kriter olarak, bir kıstas olarak düşünülecek ve buna en uygun karar size e, önümüzdeki hafta e, Sayın Rektörümüzle beraber e, canlı yayında iletilecek. O nedenle lütfen hiç birbirinizi kırmanıza gerek yok. Siz şu anda lütfen e, dört ila on yedi Mayıs tarihleri arasında vermeniz gereken vize ödevlerinize odaklanın. Bu ödevlerinizi en iyi şekilde bitirmeye çalışın ve e, bir yandan da Sayın e, Öğrenci İşleri Daire Başkanım da bana bilgilendirme notu geçiyor. Bizim resmi kanallardan, resmi sosyal medya hesaplarımızdan, TOGÜKARMER, özellikle TOGÜ resmi, e, bu hesapların onun dışında, e, yani bu hesapların dışında herhangi bir yerde alınacak hiçbir karara, hiçbir şeye, hiçbir ifadeye lütfen inanmayın değerli arkadaşlar. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nin resmi kanalları dışındaki e, ifadeler tamamen yanlıştır ve bu süreçte hızlı karar alan tüm üniversiteler ciddi anlamda yanlışa düşmüşlerdir. Bu nedenle biz Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi olarak en iyi durum değerlendirmesini yapıyoruz değerli arkadaşlar. Ve bu nedenle sizin mümkün olduğu kadar da rahatlatmak için bu canlı yayınlarımızı sürekli hale getiriyoruz. Ee, güzelce oturun, güzelce derslerinize çalışın değerli arkadaşlarım. Ee, mümkün olduğu kadar e, kendinize zaman ayırın lütfen. E, o nedenle e, ben buradan e, hepinize selamlarımı iletiyorum. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yarın da güzel canlı yayınlarımız olacak. E, onlara da katılmanızı bekliyorum. E, biz bugün e, hocamız da bayağı e, güzeldi. Yani bir Şahin, bir Doğan, e, değişik bir e, yayın olduğunu düşünüyorum. E, bu nedenle herkese e, iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Selamlar, saygılar değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.